Ay evet ya, gerçekten o davetteyken giydiği şeyin cringe'liği var ya. Aşırı iğrenç duruyordu ve simli simli iğrenç bir şey deme ya. Hey yani orada öyle bir şey giyilir mi yani? Çok iğrenç duruyordu. Yani bizim giydiklerimiz bin basardı bence. Şey bile daha iyi giymişti. Hani vardı ya, adını hatırlamıyorum. Bir tane kadın vardı böyle. Ee, upuzun saçları falan vardı. Hey ya, onu da ben adını da hatırlamıyorum da o daha giyinmişti. Düşünebiliyor musun ya? O ciyak ciyak giymişti fakat o kadına göre daha iyi giyinmişti. Şey e, Olivia hazır mısın? Yani pikniğe geç kalacağız ya hani. E, tamam tamam hazırım. Dur bakayım canım, benim seni kapatmam lazım. Sonra geri ararım seni. Tamam canım, bay bay. Bay bay. Ne oldu? Hazır mısın diye bakmıştım da. Hazırım hazırım. Dur şu çantama da şunu koyayım. Heh. Tamam, sen de eşyaları al, termosumu da alayım ben şu... E, sence bu mu daha yakışır, bu mu ya? Ben bir türlü karar veremedim de sanki bu bu daha, ben bunu daha çok seviyorum. İyi peki tamam, her şey her şeyin tam olduğuna eminsin değil mi? Ay eminim ya. Sanki unutacağım bir şey var ya. E, e, bunlar ne Olivia? Ben bunları nasıl taşıyacağım? Öf taşı bana ne ya? Oha! Ben makyaj yapmayı unuttum. Nasıl unuturum böyle önemli bir şeyi? Ben şimdi hemen makyaj yapmalıyım.
Bitch, you been con, Bentley tints on, Fendi prints on.
Two thousand years later.
Evet, ben hazırım. Şöyle ne kadar da havalı görünüyorum ya, bakar mısınız? Harika olmuş valla, zaten harikayım. Ben geldim. Anne nerede kaldın ya? İki saattir seni bekliyoruz burada. Ağaç olduk gerçekten de. Üf, bir şey olmaz anneciğim, hadi gelin çıkalım. Ağaç oluyor. Ağaç mı oldun anneciğim sen? Evet anne, ağaç oldum. Agaç. Evet, agaç olmuş. Tamam çıkalım hadi gelin. Evet, şimdi parkımıza geldik. Anne buraya oturalım. Tamam anneciğim, sakin. Ee, şimdi Lia ve Mia'yı ayrıca Felix'i ben markete göndereceğim arkadaşlar. Çünkü ee, oradan içecekler, dondurmalar falan alsınlar. Anne kış ayında değil miyiz? Biz niye dondurma yiyeceğiz? Zararlı değil mi? Pardon işte bir an e, karıştırdım. E, içecekleri alsınlar, cips falan alsınlar birazcık. Normalde izin vermem. Bugün yine bir kez izin vereceğim. Ya zaten o kadar şey getirdin ya, yetmiyor mu? Yetmiyor zaten. Hadi gidin siz markete, hadi bana ne? İyi peki tamam, gelin kızlar. Şunu da indireyim. Gelecek misiniz? Evet baba geleceğiz. Tamam. Gidin hadi, kızlar da geliyor değil mi? Evet evet onlar da geliyor zaten. Evet sonunda gittiler. Ben de size hemen parkı tanıtayım. Şöyle en baştan başlayalım.
Evet, parkımızın girişi böyle. Şöyle dev bir kapı var. Bir de güvercin var. Burada ergen e, deccal bir kız oturuyor işte. Deccal dediğime bakmayın. Ee, çiçekli bir ağaç var. Çiçekli diyorum ya. İşte pembe bir ağaç var. Ondan sonra iki tane çocuk oturuyor burada. Görüyorsunuz yemek yiyorlar. Şöyle bir e, masa var. Burada böyle bir yemek satılan yer var. Ondan sonra burada yine iki ergen oturuyor. Burada da ergen sürüsü var işte. Zaten burasının adı ergen, ergen parkı olmalıydı. Çünkü o kadar çok ergen var ki. Aslında ergenken ben de buraya geliyorum. Neyse. Ee, şimdi burada yaşlı bir adam var. Yaşlı amcamız burada ne güzel gazetesini açmış okuyor. Ee, burada işte insanlar var. <clears throat> ee, burada yine okul çıkışı gelen, aslında okul çıkışı değil ya, tatildeyiz işte, ergenler var. Ee, çocuklar var, anneleri var işte falan filan. Ağaçlar, ee, heykeller var. Sonra geçelim. Hı. Aslında biz buraya oturacaktık ama ben buraya oturmak istemedim çünkü ee, birazcık fazla küçük yani. Ee, ben bile <laughs> sığmam oraya. O yüzden oturmak istemedim. Şimdi hemen yerimize geri dönelim. Kapılmasın hemen. Ee, bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ve destek verin. Çünkü abonemiz gitgide düşüyor. Ee, ar artı e, bundan önce çok fazla video atamadım. Çünkü iki haftadır zaten biliyorsunuz ki yazılı haftasıydı ve yani bayağı bir yazılara çalıştım. Ee, iyi de geldi çok şükür. Yani umarım ki sizlerin de yazıları iyi gelmiştir ve iyi geçmiştir. Neyse, e, şimdi ben e, kamerayı kapatacağım falan. Felix gelince de açarım. Bir şeyler yeriz, sonra da videoyu bitiririm.
Yemek yerken çekmeyi unutmuşum, şimdilik bu kadar da hoşça kal.